Bu izleyici gözünü kapatsın şunu görsün.
İşi bilenler inanıyor.
Yok biz inanmayız efendim.
Şimdi PKK,
O bir soykırımdır.
Bir saniye arkadaşlar.
şimdi mesela PKK'nın uyguladığı bir terör var değil mi?
Evet.
Devlet de aynısını.
Buna biz karşı duruyoruz değil mi? Terör, şimdi o tabii ayrı bir tartışma konusu.
Evet.
Burada derin devlet unsurlarıyla PKK bugüne kadar geldi falan, bu tartışmalar hakikaten karanlık. Ama bugün geldiğimiz noktaya baktığımızda bir terör belası başımızda var. Buna karşı Türkiye Devleti'nin verdiği bir mücadele var. Şimdi terör operasyonlarına şeye karşı operasyon yapılıyor değil mi?
Evet.
O mantıkla düşünseydik bugün Kürt kardeşlerimize Türkiye Devleti'nin topyekün imha politikası uygulaması gerekir. Neden?
Evet.
Çünkü PKK terör yapıyor diyor. Bence Dersim'de yapılan tam da böyle bir mantıktır. Birkaç tane, o da provokasyonla olabilir. Köprü uçurma, ayağa kalkma, ayaklanma, eşkıya vesaire.
Ya bir köprü uğruna 10 bin kişi öldürülür mü? Ben köprüyü iki tane köprü yaparım.
Lütfen söylüyorum bakın, Türkiye'de bizim halkımız çok vicdanlıdır, inançlıdır, merhametlidir.
Ya ben... Tabii ya.
Bu sistemi artık sorgulamamız lazım. Orada olan birkaç tane çapulcu eşkıya yüzünden topyekün 7'den 70'e bir halkı kırmaktır, soykırıma uğratmaktır. Ve bunu maalesef bu sistem yapmıştır.
Ya
Halk yapmamıştır ve
Bir de
soykırım, Nagehan Alçı, soykırım çok iddialı
Saygıdeğer hanımefendiciğim.
son derece soykırımdır.
bir...
Bu
Hayır hayır,
Latifciğim, bir
yapılan bakın soyu sopu
soykırım olayına ben katılmıyorum.
dakika bir dakika.
yok etmek üzerine
Latifciğim,
İfadeleri kullanırken çok
mağaralarda gaz.
bak Latif, bak
dikkatli kullanmanız lazım.
Hayır,
Ama
müsaade et.
Soykırım, jenosit,
soykırım bakın
Bak
bilmem şu bu.
çok tehlikeli bir şey arkadaşlar.
ama benim
Bunlar
Biz
Latifciğim,
yani bakın bu
yıllarca
hiçbir anlam ifade etmeyen şeyler.
çoluk çocuk.
Ermenilere yapılan soykırıma karşı durmak için devletçe, milletçe
Böyle bir şey söz konusu bile değil.
Biz kim? Biz kim?
mücadele ettik. Şimdi kendi insanımıza sen
Latif Bey,
Böyle bir şey asla
mücadele etmedin mi?
Kemal Kılıçdaroğlu'nun
söz konusu değil.
Hayır, ben
Devlet Bahçeli'nin,
Sen Ermenilere de soykırım yapıldığını söylüyorsun o zaman.
Ermenilerin, hayır. Ben Ermenilerle bir felaket yaşandığını söylüyorum.
hayır hayır hayır, siz Kemal Kılıçdaroğlu'na Bahçeli'nin lafıyla
Evet yaşandı.
Bunu da sistem
Bakın hayır.
ağzına
Biz bunu
yaptı,
konuşmayın.
bakın.
Bakın.
İttihatçılar yaptı.
İnan ki siz demokrat, liberal, Müslüman bir insansınız. Sizi tanıyorum.
Evet ben öyleyim.
Siz tarihi inkar etmiyorsunuz.
Ben öyleyim. Ben tarihi inkar etmiyorum.
Gerçeği. Bakın siz bir CHP'nin ağzına konuşamazsınız.
Ama bakın o zaman deminden
Çünkü onlar tarihinden utanıyorlar.
beri savunduğunuz iktidar, hükümet, Tayyip Erdoğan Ermeni soykırımı yaptık mı diyor Sayın Seydaoğlu.
Ya bu bakın Türkiye'de böyle kör
Bakın
Bak.
tartışmalar.
hayır, kör tartışma olmaz.
Kalk söyle, Ermeni soykırımı oldu mu olmadı mı? Şu şöyle midir böyle?
Bakın efendim konuyu dağıtmayalım. Bakın
Bu yani.
Bakın bu Nagehan Alçı, Ermeni soykırımı konusu her sene Türkiye'nin başına bir bela gibi,
ben size bir şey diyeyim. Latifciğim.
Evet, Türkiye şimdiye kadar 1915 olayları bir ayıptır.
Demokles'in kılıcı gibi sallanır.
1915 olaylarını bakın Türkler değil, o dönem siz karşı çıktınız Derviş Bey ama o 1915'teki o ittihatçı mantık o şey yürüttü ve biz bununla daha sağlıklı yüzleşseydik bugün bu noktada olmazdık.
Evet.
Bir kere Ermenilere yapılan o toplu sürgünler, kıyımlar, bunları kabul etmemiz
Yüzleşmek başka, soykırım demek başka. Evet.
Hanımefendiciğim, siz Birinci Dünya Savaşı'nın içindesiniz.
lazım.
Ülkeniz savaşıyor. Ama sizin cephe gerinizden sizin askerinize çeteler bindiriyor. Nasıl ayıracaksınız?
Peki o çeteler yüzünden İstanbul'daki
Ermenilerin içerisinde bunlar. Şimdi bakın konuları farklılaştırmayalım.
Nasıl yapacaksınız? Nasıl yapacaksınız?
yurdun dört bir yanından
Şöyle söyleyeyim.
Çeteyi alırsınız, hukuk devletindesiniz, mahkemeye götürürsün,
aileleri topyekün alıyorsunuz. Aa evet.
Aynen öyle yapmışsınız.
yargılarsınız, çocuğunu öldüremezsiniz, kadını öldüremezsin.
Aynen. Savaş.
Allah yasaklamış dünyanın en büyük savaşlarında bile, Kur'an bile diyor sakın çocuğa karışmayın, hastaya karışmayın, kadına karışmayın diyor, yakmayın, yıkmayın diyor.
Ya Sebgetullah Bey burada bir dakika. Ya bir dakika.
Bakın bir şey söyleyeyim, biz hakikaten
Bak Ermeni de olsa, Yahudi de olsa, Osmanlı,
Ya bir dinle.
bakın biz değil, o dönemin
bütün Yahudiler soykırıma giderken Osmanlı Yahudileri kucak açtı.
Arkadaşlar.
Biz böyle bir gelenekten geldik.
yönetiminin yaptıklarıyla yüzleşmemiz
Evet.
Biz böyle bir
lazım.
Şimdi
gelenekten geldik.
Eğer bunu söylemeye devam ederseniz, böyle söylemeye devam ederseniz bir tabiri kullanmak zorunda kalacak.
Bir de Sayın Şimşek.
Çünkü çok üzülerek söylüyorum. Yani bunu söylemek ancak cehalettir. Çok özür dilerim sizden. Yani bunu kullandığım için. Ama şunu bilmemiz gerekiyor bizim. Bakın. Hiçbir şey olmadı demek kadar kötü bir şey olamaz.
o da büyük bir cehalet.
Evet ama ne diyor Ziya Gökalp?
Bu arada Ömer Vehbi Hatipoğlu aramış bizi.
Beyefendinin
Eski Diyarbakır Milletvekili biliyorsunuz.
Evet.
Sayın Hatipoğlu'ndan bir dakika rica edeceğim. Sayın Hocam sözlerini tamamlasın. Buyurun.
Sevgili beyefendinin dediği gibi, bakın Ziya Gökalp, o pek sevmiyor onu ama ben seviyorum.
Utanç diyorum ona.
Ne diyor biliyor musunuz?
Irkçı faşist biridir.
Diyor ki İngiliz mahkemelerinde diyor ki milletimizi iftira etmeyiniz.
O bir soykırım. Kızıl elma faşist.
Katliam yoktur.
Kızıl elma faşistidir o.
Katliam yoktur.
Bakın yani şimdi burada bütün dünyanın soru değil ki, görüyorum ben.
Bir dakika ya ama sonunu dinlemiyorsunuz ki, can alıcı nokta o.
Yani siz burada bir şu yoktur, şu kelimeyi söyle.
Bakın.
Ben bir kelime de
Nagehan Hanım.
Ya sen yok desen de
söylemedim. Ben
Nagehan Hanım.
dünya seni yargılayacak.
1915'te yaşananlardan ve bakın bu millet
Ay hem
Nagehan Hanım.
sorumlu değildir. İttihat ve Terakki zihniyeti sorumludur.
Nagehan Hanım. Nagehan Hanım.
Türkiye milleti sorumlu değildir. Ama o
elbet
Lütfen.
yaşananlar insanlık ayıbıdır.
halkın, milletin hiçbir günahı yok.
Lütfen bir
Yani
Evet.
saniye.
İnsanlık ayıbıdır.
Kırşehirli Latif
Yıllardır resmi ideoloji bununla
İnsanlık ayıbı olduğuna ben de katılıyorum.
Bir saniye.
Ama soykırım iddialarına
yüzleşmemekte ısrar etmektedir.
Ha,
kesinlikle
Bu da
bir saniye.
katılmıyorum.
Türkiye'de dayatılan ezberlerden biridir.
Latif Bey.
Dayatılan ezber değil.
Soykırımı değil mi? O kadar
Dinlemiyorsunuz.
Ya bu kadarcık da bari milliyetçi olalım arkadaşlar ya.
şey yapılmaz. Ya
ne? Neyi?
Yani
1915 olaylarından dolayı Ermeni
Milliyetçi olma uğruna yalan mı yazalım?
ya milliyetçi olmak uğruna değil.
kardeşlerimize karşı üzüntü duyuyor muyuz?
Tarihimizi inkar edelim.
Ya ne yapalım
Dinlemediniz.
Duyuyoruz.
Sayın Seydaoğlu Allah aşkına ya?
Tarihi açacağız.
Ermeni soykırımı yapılmıştır diye bas bas bağıralım mı burada?
Hayır, biz Ermeni
Bu
Yok yok bey, Latif Bey.
korumuyoruz. Diasporayı korumuyoruz.
tartışmayı sen açtın.
Kendi
Ben açmadım.
Nagehan Hanım.
yurttaşımız
Soykırımı sen kullandın.
Bakın siz
Siz Ermeni soykırımı yapıldığını ima ettiniz ikiniz de.
kim?
Latif Bey müsaade edin.
Ben Dersim'de yaşananlara
Ben, bizim
Ya beyler,
soykırımdır dedim.
gündemimiz tek Dersim'dir.
hanımefendiciğim
Ben bunu demek istiyorum.
Hayır ama onu söylediniz.
bir cümle söyleyeceğim. Sonunu
Benim tepkim onun
Dersim'i anlattım.
dinlemediniz.
üzerine oluştu.
Hayır, ben Ermeni adını almadım.
Sonunu dinlemediğiniz için çok
Buyurun.
Buyurun
yanlış oldu.
Ermeni'nin günahı da yok.
pardon bir dakika Derviş Bey'in sözünü kesin.
Ziya Gökalp diyor ki milletimize iftira etmeyiniz. Katliam yoktur. Mukatele vardır. Yani tek taraflı öldürme yoktur. Karşılıklı öldürme vardır diyor.
Bakın yani çetelere karşı
İşte bu olan.